Değerli hocalarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Uşak Ertuğrul Gazi İmam Hatip Proje Ortaokulu İngilizce öğretmeniyim. Projemizin adı Science, Science and English açılımı. Sınıf seviyemiz yedinci sınıf, on bir on dört yaş, yani ortaokul seviyesine uygun bir proje. Seviye olarak A iki seviyesi, hedeflenen kazanımlarda burada biz üç tane kazanım yazdık ama, ama e, ortaokul müfredatında yer alan bütün fen konularını kapsıyor aslında. E, bu bir e, eTwinning projesi. E, toplam on dört okul ve yüz öğrenciyle gerçekleştirdik bu projemizi. E, Türkiye'den on tane ortağımız vardı, iki tane Ukrayna'dan, bir tane de Makedonya'dan ortağımız vardı. Gerekçemiz, şimdi değerli hocalarım, iki gündür katıldığımız sunumlarda ve akademisyenlerden dinlediğimiz sunumlarda hep şunu fark ettim. Genellikle bu dil öğretiminde en büyük karşılaşılan problemlerden birisi öğrencinin motivasyonunun düşük olması. Ve öğrencilerin ders esnasında sadece ders kitaplarına bağlı kalındığı için ders esnasında sıkılmaları. Bu yüzden de biz öğrencilerimizle birlikte bir materyal geliştirmek istedik. Ve İngilizce ortaokul, e, aranızda İngilizce öğretmenim ortaokulda çalışan arkadaşlarım varsa bilirler. E, İngilizce'de ortaokul müfredatında bazı fen konuları vardır ve bu kelime ve kavramlar öğrenciler tarafından çok sık unutulur ve çok zor anlaşılır. Bizim amacımız bir de e, bu kelime ve kavramları kalıcı hale getirmekti projemizin amacı. Öncelikle biz projemizin başında e, bu fen ve bilim konularını e, sıraladık. Neydi bunlar? E, Gezegenler yedinci sınıf ünite, yedinci sınıfta gezegenler ünitesi var, onuncu ünite, hayvanlar ünitesi var, e, biyografi ünitesi var, yine yedinci sınıf üçüncü ünitede, e, çevresel çalışmalar, çevre ünitemiz var. E, ve tabii kelimelerden oluşan bir sözlük yapmak istedik. E, aslında bütün bunları ele alarak e, İngilizce dersinde bir STEM entegrasyonu yapmak istedik. Bu materyali oluştururken de öğrenci merkezi bir yaklaşım izleyerek e, öğrencilerimizi e, da, e, İngilizceyi bir ders olarak görmekten öte bir gereklilik olduğunu fark etmelerini ve öğrenme sürecini içselleştirmelerini istedik. Yani projeyi sahiplenmelerini istedik. O yüzden bütün çalışmalarımızda öğrencilerin aktif bir şekilde çalışmasını sağladık. Ve tabii ki web araçları olmazsa olmaz. Bunları kullandık bütün aktivitelerimizde. Şimdi öncelikle bir, size adım adım bu etkinlikleri nasıl oluşturduk bunları anlatmak istiyorum. Bunları hepsini eTwinning'in Twin Space diye bir online platform bölümü var. Öncelikle yapılan bütün çalışmalarımızı burada oluşturduk. Öncelikle gezegenler ünitesinde e, tabii eTwinning projelerinde karışık ülke takımları çok önemli. Yani e, bütün yapılan çalışmaların işbirlikçi yapılması lazım ve etkileşim halinde yapılması gerekiyor.
Gezegenler ünitesinde mesela okulumuzun birisi bir gezegen seçti. Bununla ilgili bir flash kart hazırladı. Diğer okulumuzda bu flash karttaki bilgileri yeşil ekran uygulamasıyla videoda anlattı. Yeşil ekran uygulaması da şu şekilde değerli hocalarım. Arkamızda yeşil bir fon olduğu zaman öğrencilerimizin arka planını istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Az önce, bundan önceki oturumda hocamızın birisi bahsetmişti aslında yeşil ekrandan. Ee, mesela atıyorum bunu da her dersimizin her konusuna entegre edebiliriz. Mesela çocuk hava durumu sunacak. Arkada yeşil e, ekran uygulamasıyla videoyu çektikten sonra bunu mesela arkada e, hava durumlarıyla ilgili bir görsel koyarak bunu gerçekleştirebilirler. Yani her derse entegre edilebilir yeşil ekran uygulaması ve çocukların çok sevdiği bir uygulama bu. Bunda da biz bütün okullar öğrencilerin tek tek yeşil ekran önünde çektikten sonra bütün bu videoları birleştirdik. Bu videoları da zaman <laughs> kalırsa en son izleteceğim size. Çocuklar sanki güneş sisteminin içindeymiş gibi her okuldan bir öğrenci gezegenini, yani anlattığı gezegeni İngilizce olarak bize sundu. <clears throat> Hayvanlar ünitesinde de e-book olan bir online çevrimiçi e-book olan Story Jumper kullandık. Bunda da her okul iki tane hayvan seçti ve bunları resimleyerek iki sayfasını iki sayfa şeklinde olacak şekilde bunları görsel bir şekilde hazırladılar. Diğer okulda buna ses kaydı ekledi. Yine burada karışık ülke takımları olarak çalıştık. Ve bilim insanlarında da yine her okul kendi öğrencileriyle bir bilim insanı seçti. Öğrencilerin kendi çizimleriyle her okul bilim insanının videosunu hazırladı. Ve sonra bunları Padlet'e ekledik. Mesela her okul, e, biz Arşimet'i yapmıştık. Padlet'e ekledik. Başka bir okul Arşimet'in videosunu izledikten sonra onun altına bununla ilgili üç tane soru hazırladı. Yani past tense e, çok yoğun bir şekilde e, şeyde biyografi ünitesinde ve e, bilim insanları e, konusunda bunu bayağı bir kazanımı kazandılar. Ve çevresel çalışmalar yaptık. Burada e, çevresel çalışmalar yaparken öğrencilerimize birazcık çevre bilincini de oluşturmak istedik açıkçası. O yüzden çocuklara önce e, şunu söyledik. Yine e, Twin Space'e, foruma dedik ki çocuklara işte çevreyle ilgili şu şu cümleler kurun dedik. Ama bunu yaparken de birazcık çocuklarda çevre bilinci oluşsun istedik. E, dedik ki bir günlük evde çıkan çöp miktarınızı e, kağıt, e, cam, plastik ve organik olarak bir gün bunları ayırın dedik. Sonra bunları tartıp e, Twin Space'e koyduğumuz bir tabloya bu verileri girmelerini istedik. E, sonrasında öğrencilerimiz bu verileri, bütün proje grubu, yani projede yer alan bütün öğrenciler, öğretmenler bu verileri girdikten sonra biz bu verileri topladık. Ee, sonra bunları haftaya, aya ve yıla çarptık. Sonrasında da bütün proje ekibi olarak bir yılda evlerimizde çıkan organik çöp miktarının yirmi bin kilo olduğunu gördük. Yani yirmi ton. <laughs> Sonra e, bunu bir grafiğe çevirdik bu şekilde gördüğümüz gibi.
En çok organik atığın çıktığını gördük. Sonra dedik ki bu organik atıkları ne yapabiliriz? Öğrencilerimize organik gübre yapmasını öğrettik. Ee, ve öğrencilerimiz organik gübre yapmayı öğrendiler. Bunları daha sonra e, bu yaptıkları organik gübreleri okullarda, okullarımızın bahçelerinde ve evlerimizin bahçelerinde daha sonra kullandık. E, tabii böyle ünitelerim, e, aktivitelerimiz ilerledikçe E, ne oldu? E, yani bir sürü kelimeler ortaya çıkmaya başladı. Öğrencilerimize dedik ki bütün bu işte e, çevre ünitesi, hayvanlar ünitesi, gezegenler ünitesi, buralardan gördüğünüz onar tane bir, e, bilimsel kelimeleri tabloya yazın dedik. Sonra bunlardan resimli e, ve İngilizce İngilizce anlamlarının olduğu bir görsel sözlük hazırlamalarını istedik. Bu şekilde yani bilimsel görsel bir sözlük olmuş oldu. on okul, on dört okul olduğu için on dört sayfalık bir görsel sözlüğümüz olmuş oldu. E, tabii aslında hocalarım en başta <laughs> söylemeyi unuttum. Bütün bu etkinlikleri yaparken bizim amacımız aslında projenin sonunda İngilizce bilimsel bir dergi çıkarmak amacımız. Bu etkinlikleri o yüzden yapıyoruz. E, içeriğini oluşturmak için, dergimizin içeriğini oluşturmak için e, aslında biz bu yola başladık. Aslında bu da benim e, yıllardır e, hayalini kurdum. Yani e, düşündüğüm bir şeydi. Hani e, bu şeyleri görüyoruz, fen konularını görüyoruz kitaplarda. Neden dedim ortaokul e, seviyesine uygun İngilizce bilimsel bir dergi olmasın dedim. E, karikatür, yani bir dergide de karikatür olmazsa olmazdır. Yani illaki bir kişinin karikatürünün olması lazım. O yüzden Marie Curie'yi seçtik arka, e, öğrencilerimizle birlikte. Ama dedik ki bunu bir e, şeyde hazırlamayalım. E, Yani e, ne denir? <laughs> Yani Vehbi Karaca'yla hazırlamayalım. Öğrencilerimizin kendi çizimleriyle olsun dedik. Ve öğrencilerimize Marie Curie'nin hayatını araştırmalarını ve foruma bunlarla ilgili cümleler kurmalarını istedik. En sonunda oluşan bütün bu cümleleri bir sıraya koyup her okula bir cümle verdik ve o cümleyi resmetmelerini söyledik. Mesela burada Paris'e gittiğini ve orada kendini bilime adadı cümlesi. Bunu, bunu resmetmesini istedik ve bu şekilde böyle bir resim, Paris'e giderken böyle bir resim çizdi çocuk. Her cümle için her öğrenci bir resim çizdi. Ve daha sonra bunları video haline getirip Marie Curie'nin hayatıyla ilgili bir videoda oluşturduk, karikatür, karikatürden hariç. Tabii dergimizin içine değişik oyunlar, puzzle'lar koyduk. Bunlar için her okula görev dağılımı verdik. Ee, <laughs> ve en sonra da e, Nobel ödülümüz. Şimdi e, bütün bu aktiviteler olurken süreç ilerledi. Yani aradan böyle bayağı beş altı ay geçti. Yani proje çok güzel gidiyor. Ama öğrencilerimiz bir şey öğreniyor mu? Ne yapıyor? Yani ne kadar projeye hakimler? Biz bunu ölçmek istedik. Sonra dedik ki e, bir yarışma yapalım. Hani genelde bu eğitim projelerinde hep e, Kahoot'la ölçeriz. Hani çocukların ne kadar konuya hakim olup olmadıklarını. Ama biz biraz hareket katalım Kahoot'a dedik. Sonunda bir tane Nobel ödülü yapalım dedik. Nobel ödülü ne olsun ne olsun? İşte ne versek öğrenci mutlu olur dedik. Sonra da kendimiz tasarlayalım. Yani Nobel ödülümüz de bize özgün olsun dedik. Tinkercad uygulamasıyla üç D bir kupa tasarladık. Bunu da Zoom üzerinden yaptık. Öğrencilerimizin katılımıyla hem Tinkercad'i öğrenmiş oldular hem de üç D mesela bir nesneyi nasıl oluşturabilirler? Bunu öğrenmiş oldular. Sonra bu oluşturduğumuz e, kupayı üç D yazıcıdan yazdırdık. Yani çok büyük bir şey beklemeyin. <laughs> Kupamız bu. <laughs> Ama e, öğrenciler bu kupayı kazanmak için kıyasıya yarıştılar. E, çok güzel e, bir yarışma oldu. Şimdi ondan da bir fotoğraf göstereceğim size. Bu da kazanan öğrencimiz. Bunu ondan ödünç aldım. E, kırmadan inşallah geri <laughs> kendisine iade ederim. E, ve Kahoot sonuçlarından yaklaşık doksan tane yüz öğrencimizden doksan tanesi aktif bir şekilde e, yarış, yani o gün Zoom'a girdi, Kahoot e, yarışmamıza katıldı ve e, yanlış sayısı bir ya da iki, inanmayacaksınız ama gerçekten seksenler doksan, e, doksana yakın hep böyle doğru e, gördük bunları. Sonra dedik ki yani gerçekten öğrencilerimiz bunları yaparken, bütün bu etkinlikleri yaparken gerçekten öğrenmişler. Çünkü atıyorum Marie Curie'nin hayatını yaptık. Ne oluyor? Çocuk e, o videoyu izliyor. Ya da bilim insanlarını e, biz mesela Arşimet'i yaptık ama çocuk e, bütün e, bilim insanlarının videolarını izledi. Bu şekilde projeye hakim olmuş oldu. Ee, şimdi <laughs> o sayfaya gelmeden önce e, şimdi dergimizin içeriği oluşmaya başladı. Ben bu e, aktiviteler devam ederken bütün bu aktiviteleri bir Word sayfasına e, her aktivite, aktivite bittiğinde bunları Word sayfasına çekmeye başladım dergi oluşması için. Bilim insanları, hayvanlar, gezegenler, çevreyle ilgili işte oluşturduğumuz grafik, şul şulumtu cümleler, bütün hepsini e, Word sayfasına çektim. Ama eksik olan bir şey var. <laughs> Derginin kapağı yok. E, bilirsiniz bir dergide en e, çarpıcı olan şey nedir? Kapaktır. Yani kapak çok e, çekici olması lazım, çarpıcı olması lazım. O yüzden bunu da yine bir beyin fırtınasıyla öğrencilerimize evlerinde bulunan atık maddelerden robotlar tasarlamalarını istedik.
Sonra bu robotların resimleriyle bir anket yaptık. Kazanan robotumuz Hatay'dan Sena öğretmenimizin e, bu robotu oldu. E, hatta öğrencimize dedik ki e, robota sen isim koy. Hani senin robotun. Alpsen olsun dedi. Neden Alpsen dedik? Benim adım Alperen, öğretmenimin adı Sena, Alpsen olsun dedi. Burada da projelerde yani öğretmen ve öğrenci arasındaki e, birliğin ne kadar e, güçlü olduğunu görmüş olduk ve çok hoşumuza gitti. Bu gerçekten derginin kapağına da yazdık bunu. Evet değerli hocalarım, sonuç olarak e, amacıma ulaştım. <laughs> Şöyle size göstereyim. E, İngilizce bilimsel bir dergimiz olmuş oldu. Şöyle ben size kapaklı hemen hızlıca göstermek istiyorum. Aslında e-book olarak gösterecektim ama açarken çok vakit kaybı olacak. Bu e, hayvanlar sayfası. Burada da slogan, sloganlar yazmıştı öğrenciler. E, bu bulmaca ve oyunlarımız. Burada Marie Curie'nin hayatıyla ilgili bir karikatürümüz var. Buraya videosunu gördük, kare kodunu. E, burada bilim insanlarıyla ilgili yine e, çocukların videolarından aldığım <laughs> tekstler. Burada e, yine bilim insanlarının kim ne yaptı diye bunu Canva'da hazırladık. Çok zor oldu hazırlaması da. E, yine çevreyle ilgili buraya e, sonuçlarımızı ve yaptığımız etkinlikleri yazdık. Ve çocukların e, TwinSpace'te foruma yazdıkları şu şubumsu cümleler. E, yine bulmacalar bölümü. Gezegenlerde de yine e, ilginç bilimsel gerçekler diye bir aktivite yapmıştık. Onunla ilgili de bu sayfada yer verdik. Gezegenlerle ilgili o yeşil ekran uygulamasının videosunun kare kodunu buraya gömdük. Ee, buraya da yine gezegenlerle ilgili bir dijital oyun gömdük. İnternet güvenliği ile ilgili birkaç sayfa ekledik ve en sona da az önce bahsettiğim görsel sözlüğü buraya böyle eklemiş olduk değerli hocalarım. Sonuç olarak bu arkasına da Nobel ödülümüzü koyduk. Ee, bu da bizim projemiz. Ee, vakit varsa hocam. Teşekkür ediyorum. Şöyle, e, şimdi öneri kısmına gelince e, şöyle diyebilirim. Burada ben biraz akademik yazmışım öneri kısmını ama ha, hocalarım bir de şey e, verdikten sonra e, öğrencilerimize Menti'de burada öğrenci, biz bu dergiyi sponsor bulup bütün öğrencilerimize bastırdık. E, yani bayağı bir, şu an olsa belki zor ama pandemi döneminde daha her şey e, kağıt falan çok zamlı değildi. Her öğrencimize, projedeki her öğrencimize bastırıp böyle somut bir şekilde verdik. Ama diğer bütün okullarda, okulumuzdaki öğrencilere de P D F olarak verdik. Ama o kadar çok istedim ki bunu bastırıp her yedinci sınıf öğrencimin elinde olmasını bunu çok istedim. Çünkü gerçekten çok faydalı bir materyal olduğunu düşünüyorum öğrencilerimiz için. Ve geri dönütler çok güzeldi. İşte harika, işte eğlenceli, eğitici gibi güzel dönütler aldık. Ve anket sonuçlarında da Ee, şurada gördüğünüz gibi yüzde doksan sekizi bu projeden çok zevk aldığını, yüzde doksanı değişik web araçları kullandığını, hatta en çok Canva uygulamasını. Çünkü e, çok Canva'yı çok kullandık sayfaların oluşumunda. E, Canva'nın artık kurdu oldular çok kullandıkları için. Onu bayağı sevdiler. Çünkü her istedikleri e, görseli bulabiliyorlardı orada. Bu şekilde öneriler de dediğim gibi burada çok biraz e, şey e, yazmışım. Ne olabilir benim önerim? Yani illaki e, böyle dergi olmaz ama öğrencilerimizle birlikte oluşturduğumuz materyaller öğrencilerimizin çok ilgisini çekiyor. Onların kendine olan, e, kendilerine olan güven duygularının artmasına sebep oluyor. E, biz bu projemizde gerçekten bir yabancı dili sistem entegrasyonu yaptık. Science, bilim konularını kullandı, teknolojiyi kullandı, robot tasarladı, bir e, mühendislik e, tarafını gösterdi. E, sonra matematiği çevrim ünitesindeki istatistiklerde kullandı. Bu şekilde bir entegre yapmış olduk ve bu sistemle ilgili kelimelerin ve kavramların çocuk, yani çocuklar İngilizceyi öğrendikleri sürece her zaman karşılarına çıkacağını düşünüyorum bu e, kelime ve kavramların. Biz de mesela ne yapabiliriz? Belki dergi yapamayız ama okullarımızda e, okul gazetesi yapabilir, duvar gazetesi e, yapabiliriz. Okullarımızda mesela koridorlarda panolara yapabiliriz. Bu şekilde öğrenci mesela kendi çizdiği ya da yazdığı bir şeyi orada gördüğü zaman mutlu olabilir. Bunu yapabiliriz. Bu kadar benim söyleyeceklerim. Hocam hiç vakit yok mu?
Değerli hocam Hümeyra Yüce, çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, sorunuz varsa öğretmenim cevap.
E, vakit varsa bir videodan birkaç kesit gösterebilirim.
Olur hocam, tabii ki.
Öğrencilerin, öğrencilerin sesiyle yaptığımız videolardan. <coughs> Ay, kusura bakmayın lütfen. Bu mesela Marie Curie ile ilgili olan videomuzdu. Şöyle başa alayım. Bu öğrencilerin sesi ve çizimiyle oluşmuş bir videomuz.
Curie was born in eighteen sixty-seven in Poland. She was a successful physicist and chemist.
Marie Curie's parents were teachers and they were very hardworking. She has three sisters and one brother.
Çizimlerde onlar da var.
One of the, her sisters died because of typhus and her mother died because of tuberculosis. After this, Marie Curie dedicated her life to science and left her hometown.
She went to Paris to study science and she was the first woman professor at Sorbonne University.
She got married with Pierre Curie, who was also physicist in eighteen ninety-five.
Bu böyle, bunu e, yani ses ve çizimler tamamen öğrencilere ait. Bu da yeşil ekran uygulaması. Bunda hani az önce aynı kızın e, arkası yeşil tondaydı. Şimdi mesela e, şey gibi, e, güneş sisteminin içindeymiş gibi. Sonra biz bu videoları birleştirdik. Şöyle ondan
Whether they are rock, gas, or icy planets. Mercury, Venus, Earth, and Mars are called the rocky planets. They are smaller than the gas planets, called ice giant planets. They are colder than the other planets. Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune are gas planets. They are bigger than the rocky planets.
şunu açayım ben.
It is the third planet from the Sun. It is the fifth largest planet of the solar system. It travels around the Sun and it takes three hundred sixty-five days. It spins.
Bu şekilde öğrencilerin
The Moon. The Moon is Earth's only natural satellite. It is the fifth largest natural satellite in the solar system. The average center to center.
bu şekilde e, yeşil ekran uygulamasında size göstermiş oldum. E, yine bilim insanla ilgili hepsinin ayrı ayrı videoları var ama e, vaktimiz kısıtlı olduğu için onları gösteremeyeceğim. E, sorularınız varsa alabilirim. Dergi